Selamun Aleyküm. Aşkın İzinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu ismi şerifi çok zikreden kişi bedeninde, ruhunda ve cisminde afiyete nail olur. Himmeti zayıflamış herhangi bir kişi bunu zikrederse mutlaka himmeti yükselir. Zayıf düşmüş herhangi bir kimse bunu zikrederse şifa ve afiyet bulur. Hangi zikirden bahsediyoruz? Erbain İdrisiye adlı eser içerisinde bulunan 40 adet esmadan 11.si olan Ya Keburu entellezi la tehtedül gûlü li vasfi azametih ya Kebir ismi şerifinden bahsediyoruz. Manası nedir? Manası ey büyük zat! Akılların büyüklüğünü vasfetmeye yol bulamadığı zat ancak sensin ya Kebir. Allah muvaffak eylesin. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.